Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Noel günü yapacağız.
Noel yaklaştığı için arkadaşlar Noel yapmak istedik. Ben pembe oldum. Beren de tabii ki de kırmızı oldu. Ay çok tatlış görünüyor şu an.
Nilda daha tatlıymış.
Arkadaşlar burada kombinlerimizi puanlayın yorumlarda.
Evet, ben en çok şapkamı beğendim. Tipe bakın.
Ben de arkadaşlar üstümü beğendim. Arkadaşlar bu arada şu pomponun biri şapkamın, diğeri de eteğimin. Hadi o zaman geçelim. Beren gel çabuk çabuk çabuk.
Geçmeyelim, geçmeyelim, geçmeyelim. Bekleyin. İlk önce gel gel.
Koş.
Gel gel bak. İlk önce video like atacaksınız.
Geldim.
Abone olacaksınız.
Abone olacaksınız yoksa sizi küseriz, bir daha çekmeyiz.
Yorum yazacaksınız. Her şeyi yapın. Nokta nokta TR adresi. Hadi başlayalım. Of, sabah oldu. Abla.
Efendim.
Giyindin mi? Bak bugün Dünya Güzeli Noel Baba'nın yanına gidecektik hani.
Gideceğiz.
Tamam hadi gidelim. Gidelim.
Bakayım sana şöyle bir.
Bak.
Vay vay, yeni şapkanı takmışsın. Saçlarını yapmışsın.
Evet.
Kıyafetlerini giymişsin. Ah, hadi gidelim o zaman.
Gidelim abla. Aç abla kapıyı. Bugün ama ben şeker toplamazsam olmaz. Abla sen eve git. Sen de öbür yerlerden topla, tamam mı?
Kardeşim ben markete gidiyorum, tamam mı?
Tamam, görüşürüz. Nilda.
Herhalde gelir. Gelirler.
Of ya sepetimi de unuttum ama ablam da markete gitti. Çık çık çık. Ding dong, ding dong.
Hoş geldin Melisa.
Abla şeker alacaktım. Var mı sizde şeker?
Var tabii. Bugün Noel günü, Noel günü kutlu olsun.
Senin de abla. Şeker. Artık şeker var. Ablamın
Al bakalım şeker. Ay yanlış verdim.
Tamam o da olur. Alın.
Şöyle. Al bakalım.
Ya ama ben pamuk şeker istememiştim. Tamam neyse ablam da herhalde gelmiştir artık.
Kanka bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Of ben de bari ablamın peşinden gideyim. Hu hu hu. Evet şimdi hediye. Tamam neyse ben de bir tane gelsin. Hu hu hu. Hu. Çocuk ne dememişti ya?
Ay ya, senin sesler nereden geliyor ya?
Heh bez bebek. Ah, biri gelecek.
Neyse.
Kapı açılmıyor kapı. Ho ho ho. Allah. Kapıyı da açmamış.
Ay aşağıdan tıkır tıkır sesler geliyor ya.
Ho ho ho.
Ah!
Yakalandım galiba.
Noel Baba.
Ben gideyim artık. İşim bitmiştir. Hem de sana soru sorayım. Bir dakika bir dakika. Kalk. Kardeşin ne istiyordu senin?
Benim kardeşim her zaman
Söyle artık.
oyuncak istiyordu.
Ya ne oyuncağı işte ne?
Ve geyikle gezmek istiyordu.
Ha bez bebek okey. Ho ho ho. Ho ho ho. Hay gençlik hay. Ah, ah, 1 milyon tane hediye var, sıkıştırayım artık. Melisa kızım.
Ay ben dışarı çıkacağım ya.
Melisa kızım kapıyı aç. Kapı kapı. Kapı.
Ay, kapı açık ya. Noel Baba.
Bir dakika körüm, gözlüğümü takayım. Açık değil.
Noel Babacığım.
Hadi görüşürüz. Ho ho ho. Ay sabah.
Ne gel?
Kanka şimdi bak benim evimde telefon var. Ben başka bir evde açıyorum, tamam mı? Ana. Kanka ben Noel Baba'yı... Kanka burada bitirsek mi?
Bitirelim.
Tamam bitirelim.
Gel şurada bitirelim. Şurası çok güzel. 3, 2, 1. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız, iyi ki bu videoyu izliyorsunuz. O zaman görüşürüz.
Arkadaşlar devamı için 50 bin like gelmesi gerekiyor. Devamını da tabii ki çekeceğiz. Burada bitirdik.
Yok yok, 50 bin olmaz.
Kim yazdı Beren?
30 bin yeter.
Yeter arkadaşlar.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Bitti.
Beren bak adam bir şey.